Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Biliyorsunuz ki sınava az bir süre kaldı. Bu süre zarfında ne yapmanız gerekir? Sizden gelen bazı yorumlar var, onları değerlendireceğiz. Bununla beraber iki bin yirmi ikinin soru dağılımı nasıldı? Konu dağılımı nasıldı? Onlar hakkında değerlendirme yapacağız değerli arkadaşlar. Sorular şu anda önümde değerli arkadaşlarım. iki bin yirmi iki ön lisans soruları hakkında değerlendirme yapacağız. Ve iki bin yirmi dört yılında, yani bu yıl hangi sorular gelebilir? Hangi konulardan seçebilirler? Hangi soru tipleriyle karşılaşabiliriz? Onun hakkında bir değerlendirme yapacağız değerli arkadaşlar. Ve özellikle yorumlarınız üzerinde duracağım. Ee, şimdi konu dağılımına bakalım değerli arkadaşlar. ÖSYM nereden seçmiş? Hangisi üzerinde durmuş? En çok hangi konudan soru seçiyor? Onun hakkında biraz değerlendirme yapalım. İlk soru değişmiyor değerli arkadaşlarım. İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili bir soru. Burada kültür ve uygarlıkla siyasi tarihi harmanlaştırmışlar değerli arkadaşlar. Bilgi sorusu gelmiş. Bu senede bilgi sorusu gelirse zorlamayacaklardır değerli arkadaşlarım. Ee, hangi sorular e, geleceğini tahminlerde bulunacağız değerli arkadaşlar. İkinci soru Türk İslam tarihi bilgi sorusu. Üçüncü soru yine Türk İslam tarihi değerli arkadaşlar. Burada ÖSYM görsel tercih etmiş, bir harita vermiş bizlere. Şunu unutmayın değerli arkadaşlar. Harita soruları gelirse haritanın dışına çıkmayın. Çoğu arkadaşım bu hatayı yapıyor. Haritanın dışına çıkmayın. Mesela haritadan siz haritadan devletin yönetim biçimini çıkaramazsınız. Haritanın içinde ne varsa ona göre gidin. Anlaştık mı? Üçüncü soru harita. Dördüncü soru artık biliyorsunuz ki Osmanlı tarihinden başlayacak değerli arkadaşlar. Osmanlı kuruluş dönemi ile ilgili bilgi sorusu. Beşinci soruya baktığımızda Osmanlı yükselme dönemi Fatih Sultan Mehmet yorum sorusu gelmiş değerli arkadaşlarım. Altıncı soru Osmanlı kültürü ve uygarlığı yorum sorusu. Yedinci soru Osmanlı kültürü ve uygarlığı bilgi sorusu. Sekizinci soru Osmanlı kültürü ve uygarlığı yorum sorusu değerli arkadaşlarım. Üç soru Osmanlı kültürü ve uygarlığından. Dokuzuncu soruya baktığımızda on yedinci yüzyılda Osmanlı tarihi değerli arkadaşlarım. Burada da yorum ve bilgiyi harmanlaştırmış ÖSYM. Yani bilgi olmadan soruyu çözemiyorsunuz. Onuncu sorumuz değerli arkadaşlar. Ziya Gökalp'in sözüyle ilgili değerli arkadaşlarım. Yine yorum sorusu on dokuzuncu yüzyılla ilgili. on birinci soru Birinci Dünya Savaşı ile ilgili değerli arkadaşlarım. Bilgi sorusu. on ikinci soru İnkılap Tarihi giriş yirminci yüzyılda Osmanlı bilgi sorusu. on üç Mustafa Kemal ile ilgili değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Mustafa Kemal ile ilgili her sene bir soru geliyor zaten. Ee, bilgi sorusu. on dördüncü soru cemiyetlerle ilgili bilgi sorusu. on beşinci soru milli mücadele dönemi yorum yapmanız lazım. on altıncı soru Bilgi sorusu. Sivas Kongresi değerli arkadaşlar. Milli Mücadele dönemi. Görüyor musunuz? on yedinci soru Milli Mücadele dönemi yorum sorusu. on sekizinci soru Milli Mücadele bilgi sorusu. on dokuz Milli Mücadele Muharebeler yorum sorusu. yirmi Mudanya yorum ve bilgi harmanlaştırılmış. yirmi bir bilgi sorusu değerli arkadaşlar. İnkılaplar. yirmi iki iç politika yorum sorusu. yirmi üç Mustafa Kemal'in e, ilkeleriyle ilgili değerli arkadaşlar. Atatürk'ün ilkeleri yorum sorusu. Dış politika bilgi sorusu değerli arkadaşlar. Çağdaş Türkiye Dünya tarihine baktığımızda Orta Doğu yorum ve bilgi harmanlaştırılmış. yirmi altıncı soru bilgi sorusu, yirmi yedinci soru bilgi sorusu. Genel olarak baktığımızda Ö S Y M bilgi sorularını tercih etmiş değerli arkadaşlar. Kaç yorumdu? Fazla yok değil mi değerli arkadaşlarım? Fazla yorum sorusu sorulmamış. Ben çalışmalarımda, denemelerimde niye yorum soruları ekliyorum? Soru kaçırmayın diye değerli arkadaşlar. Çünkü çoğu arkadaşım yorumlarda takılıyorlar. Yorum sorularında takılıyorlar. Sizden ricam yorum sorularında soru köklerine dikkat etmenizdir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Pek fazla bilgi e, yorum sorusu sorulmamış iki bin yirmi iki yılında. Sürekli bilgi sorulmuş. Yorumlarda da bilgimizin iyi olması gerekir değerli arkadaşlar. Bu yıl e, soru dağılımı değişmeyecek değerli arkadaşlarım. iki bin yirmi yılında da soru dağılımı aynı. İlk üç soru sizi zorlamayacak. Bakın tekrardan söylüyorum. İlk üç soru sizi zorlamayacak. İslamiyet öncesi Türk tarihi, Türk İslam tarihi ve Türkiye Selçuklu tarihinden genelde seçiliyor. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Osmanlı tarihinden dokuz soru geliyor. İnkılap tarihinden on iki soru, Çağdaş Türkiye Dünya tarihinden üç soru geliyor. Zaten açıklamayı yaptık. Kültür ve uygarlıktan üç soru gelmiş. Ona dikkat etmemiz lazım. Ee, milli mücadele, bakın milli mücadele hazırlık ve muharebeler dönemi. O süreye dikkat etmemiz lazım. O süre zarfında neler oluyor? Ona dikkat etmemiz lazım değerli arkadaşlar. İlke ve inkılapları zaten artık bence soru kaçırmıyorsunuzdur. Çağdaş Türkiye Dünya Tarihi. Bakın tekrardan hatırlatmak istiyorum. Derine inmeyin. Sizden rica ediyorum. Bu iki bin yirmi iki soruları var ya, inanın hiçbirinizi zorlamaz. Bu kanala gelen öğrencilerin hiçbirini zorlamaz. Çünkü basit sorular. Vallahi billahi bence çözmüşsünüzdür. En fazla bir iki yanlışınız çıkmıştır. Değerli arkadaşlarım bakın Ö S Y M detay sorabilecek en fazla iki ya da bilemediğiniz üç soru seçer. Başka detay sormaz. Sizden rica ediyorum derine inmeyin, bilgilerde boğulmayın, bilgi kirliliğine kapılmayın. Sizden rica ediyorum. En basit diyor ki Büyük Selçuklu hangi boya mensuptur? Osmanlı hangi boya mensuptur? Bu soruyu sormuş değerli arkadaşlarım.
Yani bence siz zorlanmazsınız burada. Değil mi? Ve e, bu sene yine iki bin yirmi iki bin yirmi iki yılı benzeri bir de, e, deneme dedim ya. İnşallah sınava girdiğinizde böyle deneme duygusuyla girersiniz değerli arkadaşlarım. Sınav duygusuyla girmezseniz. iki bin yirmi dört yılında, yani bu sene değerli arkadaşlarım, haftaya pazar günü e, yine iki bin yirmi iki yılına benzer soruların tercih edileceği yönünde bir tahmin yürütmek istiyorum değerli arkadaşlar. Sanırım yine sorular böyle gelecek. Ve şunu unutmayın, lisanstan her zaman bir tık daha kolay soruluyor değerli arkadaşlarım. Lisanstan bir tık daha kolay soruluyor. Şimdi aklınıza şu takılmıştır. Hocam lisansta bazı sorular çok özensizdi. Ö S Y M sorular üzerinde durmamış. Ö S Y M e, öğrencileri umursamayan tavırlar takılmış diye. Bence ne yapacaklar biliyor musunuz? Lisans öğrencileri çok tepki gösterdi. Biz öğretmenler olarak çok tepki gösterdik. Sizin sınavınız daha özenli, daha seçici hazırlanacaktır. Buna emin olun. Ve fazla detay sorulmayacak. iki ya da üç soru arasında gidip gelecekler detay olarak değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? iki bin yirmi iki yılının sorularına göz atın değerli arkadaşlar. İçiniz rahat olmadı mı? iki bin yirmi yılına da bakın. Soru dağılımı ve konu dağılımı tarihte değişmez. üç soru ilk üç konudan, dokuz soru Osmanlı, on iki soru İnkılap tarihi, üç soru Çağdaş'tan geliyor. Budur. Anlaştık mı sevgili arkadaşlarım? Şimdi öğrencilerin bazı yorumları var. Hocam netlerim bu aralar düşüyor diye. Gayet normal bir durum değerli arkadaşlarım. Bu süre zarfında netlerin yükselmesi, netlerin düşmesi gayet normaldir. Artık sınava yaklaştınız. Stres var, heyecan var, emek var. O emeğiniz aklınıza geliyor, o var. Yani netlerin artması, netlerin düşmesi gayet normal bir durum değerli arkadaşlar. Zigzaklar çizebilir. Tamam mı? Bu gayet normal bir durum değerli arkadaşlarım. Netlerin artıp düşmesi ve şu yorum da var. Hocam her şeyi unutuyormuşum gibi. <laughs> Öyle bir şey yok değerli arkadaşlarım. Sınava yakın çoğu öğrencide bu oluyor. Her şeyi unutmuş muyum acaba? Acaba tarihte yine her şeyi unutacak mıyım? Böyle bir şey yok değerli arkadaşlarım. Emin olun sınavınız çok iyi geçecek. Sizden tek isteğim stres yapmayın. Stres yapmayın. Buraya kadar geldiniz. Çok çalıştınız, emek verdiniz. Artık her şey takdiri ilahi değerli arkadaşlar. Emeğinizin karşılığını alacaksınız bence. Ben öyle düşünüyorum. Bence emeğinizin karşılığını alacaksınız. Denemelerde gayet iyisiniz. Ve şu anda sorulara tekrardan baktım değerli arkadaşlar. Benim denemeler daha zormuş. Yani bu sorular sizin için kek olur değerli arkadaşlarım. Bu kanala gelenler yorumlarda görüyorum. İki yanlış çıkan var, full çıkaran var. Bu soruları yaparsanız zorlanmayacaksınızdır değerli arkadaşlar. Eminim ki bu senede sınavda zorlanmayacaksınızdır.
Ee, <clears throat> sizden rica ediyorum moralinizi bozmayın. Ve şuna da değinmek istiyorum. Arkadaşlarım branş denemeleri almışlar. Hangi yayınlar olduğunu gayet iyi biliyorum değerli arkadaşlarım. Ve branş denemelerine göz attım değerli arkadaşlar. İncele-, incelemelerde de bulundum. Çoğu soru alan sorusuna yönelik. Yani branş denemelerinde sorulan çoğu soru ÖSYM'nin soru tarzının önünden geçmiyor. Soru kalıbının önünden geçmiyor değerli arkadaşlar. Çok ciddiyim. Branş denemelerinde zorlanıyorsanız, yanlış yapıyorsanız moralinizi bozmayın. Gerçekten ciddiyim. Moralinizi bozmayın. Yola devam edin. Yola devam edin değerli arkadaşlarım. Siz çalışmaya devam edin. Emin olun sınavda meyvelerini alacaksınız. Anlaştık mı? Moralinizi bozmayın. Artık az bir süremiz kaldı. Stres yapmayın, heyecan yapmayın. Siz çalıştınız, emeğinizin karşılığını alacaksınız bence. Dediğim gibi değerli arkadaşlarım, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki yılının sorularına bir kez daha göz atın. Benim tahminimce iki bin yirmi iki yılının soruları yine baz alınacak değerli arkadaşlar. Bilgi ve yorumu harmanlaştıracaklar ama yorum sorularında bilgin olmadan soruyu çözemeyeceksin. Söylüyorum size. Yorum sorularında bilgin olmadan soruyu çözemiyorsun. Yani burada neyi yapmamız lazım? Kısa bir tekrar yapalım değerli arkadaşlarım bu süre zarfında. Küçük bir kısa tekrar yapalım ama derine inmeden. Mustafa Kemal Sakarya'ya gitti. Sakarya'da başkomutandı. Hangi mevkideydi? Buna bilmene gerek yok. Mustafa Kemal kiminle konuşuyordu o ara? Bunu bilmene gerek yok. Bunu bize soruyorlar. Bazen bize de sormuyorlar. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Detaya inmeyin. Genel hatlarıyla bilin. Son bir tekrar yapın. Zaten, e, büyük ihtimal inkılap tarihiyle ilgili sizler için son bir tekrar paylaşacağım değerli arkadaşlar. İsteğiniz olursa Osmanlı tarihinden de bir tekrar paylaşacağım. Sorular üzerinde gideceğiz ve videoyu uzun tutacağım. Daha çok uzun tutacağım derken yani üç dört beş saat değil değerli arkadaşlar. Ben uzun süreli videolara karşıyım zaten. Yani en fazla bir saat olur. Bir saati de bulmaz bence. Dediğim gibi değerli arkadaşlarım, moralinizi bozmayın, stres yapmayın, heyecan yapmayın. Bu, buraya kadar geldiniz artık. Buraya kadar gelmişken moralinizi bozmayın. Yoksa emeklerimiz boşa gider. Gerçekten. İnşallah bu süre zarfında size katkı sağlıyorumdur değerli arkadaşlarım. Her ne, her ne kadar ee, saçma sapan yorumlar gelse de ben bunları umursamıyorum. Size yönelmişim artık. Çünkü ben çoğunluğa bakıyorum. Bir kişiye bakarak hareket etmem. Bir kişiye bakarak hareket etseydim size hiçbir deneme hazırlamazdım değerli arkadaşlarım. O yüzden moralinizi bozmayın.
Harika gidiyorsunuz. Mükemmel gidiyorsunuz. Gerçekten zaten yorumlarda görüyorum her şeyi. Harikasınız değerli arkadaşlarım. Son sürat devam edelim. Çalışmalarımıza devam edelim. Artık gerisi takdir ilahi. Kendinize iyi bakın. Unutmayın. Siz özelsiniz. Sizden başka biri yok. Kendinize iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.